Bir de çay demledik mi şimdi değmeyin keyfimize.
Baba çok güzel olmuş. Yine döktürmüşsün, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Baba ben hiç çaya kalmayayım, ufaktan kalkayım. Müşteri taksi bekler. Size afiyet olsun.
İki lokma bir şey yedin. Yeseydin karnını doyursaydın iyice.
Yok yok, çok doydum abla vallahi.
Oğlum dur, ne acelem var ya.
Ya daha plakanın kirasını çıkaramadık baba. Hisselerden parayı kırana kadar idare edeceğiz. Değil mi enişte? Enişte. Düşünsene. Kendi işim patron olmuşum, tamam mı? Hisseler tavan yapmış bizim. Ben patron koltuğunda oturuyorum. Sen almışsın babamı ablamı, geliyorsunuz. Açıyorum size kapıyı. Hoş geldiniz. Buyurun, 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 buyurun. Ne ikram edeyim size?
Sütlü kahve. Yürü lan yürü zevzek, hadi darlama enişteni yürü. Allah'ım ya Rabbim ya. Erhan oğlum bu kredi taksidine pek bir şey kalmadı. Haftaya ödeme var. Unutmadın değil mi?
Yo aklımda baba. Aklımda. Ya baba ne diyeceğim ya?
Ben çıkıyorum. Tamam, afiyet olsun size. Görüşürüz ablacığım.
Görüşürüz.
Eniştem, görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi dikkat. Dikkatli ol.
Tamam, tamam.
Patron. Ha oğlum sen bir şey mi diyordun?
Şey baba. Ne diyeceğim diyorum. Davetiye baba, davetiye. Davetiyeleri bastırmamız lazım. Şöyle bastırsak çok güzel olmaz mı? Sende vardır isimler zaten zihninde. Onları bir yazıya döksek de bastırsak. Hani.
Ha, yazarız yazarız, acelesi yok nasıl olsa.
Yok yok, bir acele yok zaten. Zamanımız var baba. Ben hani şimdi oturuyoruz diye.
Ah Zehra ah. Zehra'm sağ olaydı. İki güne hallederdi her şeyi. Öyle öyle becerikliydi benim karım. Bu evin ilk tuğlalarını biz beraber ördük biliyor musun? Elif'i şu kanepede uyuturdu. Arda ilk adımlarını burada attı. Ah be Zehra. Ne vardı bu kadar erken gidecek? Biraz daha sabretseydin de kızının mürüvvetini görsen olmaz mıydı?
Hadi ben çay koyayım. Siz de geçin kanepeye oturun. Burada kalmayın böyle sandalyede.
Tamam. Hadi.
Arda. Enişte. Ne kadar eksik plakanın kirasından?
2500 eksik. Ya ben bir haftaya çıkarım da şimdi plak sahibi cazmaz yapacak. Halledeceğiz yani. Yo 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 hayatta kabul etmem.
Oğlum al şunu. Götür sabah ver kirasını. Burhan Baba da sorar da üstüne gelirse ya nereden buldun bu parayı diye. Dersin gece güzel geçti, müşteri vardı baba. Tamamladım parayı dersin.
Tamam.
Hadi iş yap, hadi iş yap, hadi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi. Hadi görüşürüz yavrum. Yemeğini unutma.
Tamam.
Yardım edecek bir şey var mı?
Ay yok canım, hallettim ben.
İyi tamam.
Sen iyi misin? Bugün bir şey var sende.
Elif benim sana... Efendim? Antalya mı? Yarın. Peki tamam. <laughs> Tamam teşekkür ederim. Eyvallah.
Kim?
Şirketten aradılar şimdi de. Sibel Hanım'ın yeni markası var ya.
Hı.
Onun lansmanına davet ediyorlar. Antalya'daymış. Da yani. İki kişi gidebiliyormuşuz.
Aa, ne bu surat?
Ne bileyim şaşırdım sevgilim. Şaşırdım. E şimdi hayır demek de olmaz. Şirketin personeline yaptığı bir jest bu. Allah Allah ben ne alaka? Hani üst düzeyler gider de normalde. Ben ne alaka?
Demek ki işinden memnunlar. Ay Antalya'ya mı gidiyoruz yani şimdi?
Öyle görünüyor.
Acaba babam izin verir mi peki ya?
Ha. Bir soralım mı?
Verir, verir ya, verir. Verir.
Yani çocuklar bilemiyorum ki şimdi evlenmeden tatile gitmeniz... Ama <laughs> nikahda bir şey kalmadı şunun şurasında. Sen de benim oğlum sayılırsın artık. Bir de işten çağırmışlar, gitmemek de olmaz. Ya hadi gidin bakalım. Gidin eğlenin biraz.
Oh canım babam ya.
Sağ ol baba. Ne yaptın, iyi misin?
E işte. Nasıl olayım? Allah bilemezdim öyle olacağını. Kusura bakma. Yani
Ya oğlum tamam yani geçti bitti işte. Yaşandı, daha bir anlamı yok şu an konuşmanın. Biz nereden bilelim kardeşim manipüle edileceğimizi? Öngöremezdik yani maalesef.
sen ne yaptın? Konuştun mu Elif'le? Söyledin mi?
Bir iki denedim de. Yok abi söyleyemiyorum. Böyle bir şey nasıl söylenir ki ya? Kısa kurdurduğum onca hayal çöp resmen. Bir de üstüne baba ocağından olacaklar falan.
E ama bir ara söylemen lazım sanki.
Şirketten aradılar işte. Antalya davetlisiyim. Elif'le birlikte gidiyoruz. Orada söyleyeceğim bir şekilde yani. Burada olmadı. Bulamadım fırsatını. Orada da söyler miyim muallak gerçi ama.
Daha iyi olur belki.
Sen ne yaptın? Sen nasıl halletmeyi düşünüyorsun bu tefeci mevzunu? Halledebilecek misin? Nasıl halledeceksin?
Bilmiyorum abi. Ne hiç bilmiyorum.
Bakacağız bir çaresine, tamam. Yani sıkma oğlum gönlünü. Ferah tut. Biz yine beraberiz. Bir şekilde hallederiz yani. Düşünüp buluruz.
Öyle mi diyorsun?
Ben duşa giriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.